Hadi chat hadi.
Bir şey diyeyim mi Ali? Biz bence o hangarın eğimine girelim ya. O biraz yaklaşırsa bizim çocuklara sıkıntı çıkaracak, bizim Can abilere.
Kimi diyorsun?
Şuraya gidelim mi abi, şu eğime?
Watch out!
Burası var
Bence Salih
Güzel.
Marked a
sende.
orada çok sıkıntı
location.
Şurası vardı.
çekersiniz. Durun bence toplu oynayalım ya.
Kanka orada.
Bekle bekle. Alan kapatsın ona göre çıkacağız. Oynarız yani ona göre.
Hangar şu an zaten alanda bile değil yani.
Mezeray Rayhan hoş geldin. Bakmıyordu bize.
Ha
Hayır çocuk işte diyorum ki buralara
Marked a
şurası çukur gibi.
falan
Bak
location.
açılacak.
ay şurası geliyor. Sol taraf geliyor.
Of. Bir salmadı çocuk ya. Bak şurada Ali.
Watch out!
Gördüm gördüm baygın orayı. Aa bir S iki bakıyor. Şurası çukur
Bineceğim ben
Marked a location.
galiba bak.
şuradan da. Ali biraz da hareket etme.
Burada arkana dikkat et.
Sağının hangarına bakacağım ben.
Oğlum iyiyim buradan. Aynı anda iki baygın yemeyelim ya. Bir katan yok şu an.
dokuz saniye var şurada, araçlara yakın kalın. Ama bence belki şu Felipe ya da şu sağa doğru atabilir, şu sağa. Buradan oynarız.
Ben de şurada bir yerde ya. Ya şu evle çekti ortaya aynen burası.
Abi tam şu ortaya evlere gidelim, o köşe eve.
A, a, tahliyemiz var abi.
Ha?
Çok
Tahliyemiz var.
Ta aynen tam tahliyeli işte.
kalabalık olmaz mı? Nerede bagi Salih bagi sende.
O evlere dağılalım bence.
Aç.
Ne diyorsunuz?
Olur olur. Girelim evlerin bir yerine.
Kuruyorum direkt o zaman.
Hadi,
Tahliye var
Aç aç.
kur.
değil mi beyler? İkisini kuralım.
Kuruyorum. Hayır bir tane
Yok yok.
İkinci tahliye mi gitsek? Ne yapsak?
var, bir tane var. Bir tane var.
Diğeri bagide kalmış.
Attım.
Diğer bagi nerede ki?
Ha patlaktı yani, beni vurdular.
Ha, okey okey.
Orada kaldı. Bana boost atabilecek var mı bir tane? Bir tane.
Hiç yok, hiç yok.
Ben de birebir.
Bizi spreyliyorlar bak soldan.
Siz söyleyeyim, ne, neresine ineceğiz abi? Toplu inelim de.
Yani abicim inmemiz gereken ev burası.
Şu balkonlu doludur. Orası hangar.
Hangi ev abi?
Bu hangar buralar. Sağlı.
Tamam.
Ha direkt bu hangara
Tamamdır.
Net girine info, net.
inelim mi? Direkt bu hangara inelim yeşil infoya.
Tam hangara inelim. Okey.
Ama orada bir şey değil mi bak? Şey Çanakkale çok sıkar bize. Çok aşırı ateş eder bak.
Sıkıntı yok ya.
Ha gireriz, bir şey olmaz, gireriz.
Abi gireceğiz.
Orada duvar da var.
Okey. Bağladı değil mi herkes?
Ağladı.
Bura full dolu.
Uy, nasıl bir render atıyor?
Aşağıya bakalım direkt dolu mu değil mi?
Rotasyon gidiyor sağdan.
Çıktım çocuklar.
Beyler ölümüne giriyoruz değil mi oraya?
Ölümüne giriyoruz abi.
Aynen aynen.
Yeşil mi ölümüne?
Evet evet yeşil.
Aynen. Çanakkale'ler falan full dolu.
Arka hangar dolu. Hmm.
Render atmadı öyle.
Peki, render bekliyorum şu an aynı şekilde.
Kimse yok burada. Girdik.
Temiz burası.
Vallahi bir girişim var abi, içeri gör diyorum.
Etrafa bir bakın.
<laughs> Aynen.
Camı kırarak girdim yemin ediyorum.
Tam birazcık yaşayın burada çocuklar.
Şu
Tam yerimizi bildik.
Aynen.
Marked a location.
taraflar çok dolu, dikkat edin.
Help!
Yapma ya.
Yapma.
Can abi tutsana direkt.
Yok yok abi hayır, geri çık, geri çık aynen.
Can biraz gelsene buraya.
Evet tamam.
Burayı oynatmayın. Düşmeyin çocuklar.
Farklı ekip var. İki ekip var.
Gel gel iki ekip beyler rahat oynayın.
Aha.
Sol balkonda farklı ekip.
Düşmeyin düşmeyin.
Yok, sıkıntı yok abi.
Alan şu boşta bit bitirebilir ya. Araziye bakın çocuklar. Evet, arkamızı boş verin. Evden bir şey olmaz. Tamam mı? Evle bir işimiz yok.
Değil mi buralar full boş gibi ha.
Tamam abi.
Aha. Evle hiçbir işimiz yok çocuklar. O araziden kill çekeriz. Araziye fokuslanın siz. Alperen dikkatli ol.
Tamamdır abi tamam.
Bak araziden sıkıyorlar.
Tekeri aldım abi oynayamasın diye. Çok iyi. Yalan mı?
Alandayız çocuklar.
Bir yerde oğlum bir şey görünmüyor ağaçtan ya.
Aşağı.
Marked a location.
Burada bir yerde bir nak var da.
Biz alandayız da bir sonraki hamleyi düşünüyorum ben ya. Araç yok değil mi etrafta hiç?
Yok.
Yok abi.
Şu yamaçtan yamaçtan oynamaya çalışacağız abim de.
Marked a location.
Abi Çanakkale gittiği zaman oraları smoklayarak oynarız.
Aynen aynen.
Aynen. Şu an kuramıyoruz değil mi bir tahliyede abi, denesene.
Yok
Ha
Hayır abi yok yok.
abi.
buggy de zaten.
Yok yok.
Hayır hayır.
Watch out!
Şurada adamlar var beyler. Taş şu eğimde.
Marked a location.
En arkada.
Tamam gerek yok bak şu taraflar falan da var ya oralara nak yemeyin.
Watch out!
Ben oraya bakıyorum, arkama bakıyorum.
Şu safe bir kapansın her türlü oynarız. Zaten çok kalabalık olacak. A- aran, alan çok açık.
kırk üç kişi var ya bir an herkes ölecek.
Konuşamadım.
Her yerden rotasyon gelecek.
Evet, bir anda ölecek bu alan sonra, bir
Şey çıktı.
Marked a location.
anda.
E, neydi?
Çanakkale.
Çanakkale çıktı.
Şu arkamız gelecek.
Watch out!
Olabilir bagi çıktı.
Şu tarafa bakın bak. Bir anda şu eve
Watch out!
Bakıyorum ben.
girerler, girerler diyeceğim de o ev safe değil.
Bize girmek zorundalar arka gelirse Alperen.
Aa,
İlla yani arkaya gelse direkt bize kapatacak. Çok iyi.
Helal evlat.
Marked a location.
tamam, tamam. Burada oynarız abi.
Bak şu bagiller çıkıyor abi, arkayı infoladım.
Watch out!
Bize gelebilir bak onlar. Yoldan geçecekler beyler vururuz.
Ona bakıyorum, ona bakıyorum, ona bakıyorum ben sadece. Full ondayım.
E, fazla smoke olan varsa şuraya atabilir miyim bir tane?
Marked a location.
Toros açıp solda
Bir
Watch out!
gidiyor bir tane.
tanesi de moral al.
Hmm.
Yapma.
Yok zaten. Şey atıyor bana.
Marked a location. Watch out!
Beyler o tepeye gitti arka tepeye.
O arka tepeye çıkıyor. Arka tepeye çıkıyor bu arada.
Marked a
Çanakkale tepeye çıkıyor.
Tamam tamam bunları arkalayacaklar.
location.
Çanakkale'ye bayağı vurdum ben. Çanakkale zorda. beş elli altı olan var mı?
Bagiler geliyor. Bagiler geliyor. Buradan geliyor.
Bize geldi kafa.
Yaşatı var, yaşatı var gelenin. Neyi çektim oynama, neyi çektim.
Nate'le alsana cam basıyorum.
Onlar da çekti. Onlar da çekti.
Alan dışı Can abi dikkat et.
Patlattım birini. Patlatamadım.
İki baygın, iki baygın. Üç baygın.
Bekle bekle acele etme. Çok nade çok nade var.
Farklı ekip girdi. Farklı ekip girdi. Ne diyorum. Şuraya full nade atsanıza beyler.
Marked a location.
Bulut oyna oraya.
Abi bekle nade yedim. Can abi bekle.
Ay ay ay.
Marked a location.
Oynama oynama oynama.
Onak onak arka vurdu.
Tek bir kişi var orada. Bir bomba daha at oraya. Bir bomba at, üç kilim var.
Atacağım nade'i çekeceğim.
Çok iyisin
Çok iyi oğlum.
Helal Speed.
oğlum.
Öldü bunlar.
Safe safe safe.
İşte o Speed onu işte e, ilk yapsaydın aldıydım, ben ölmeyecektim.
Abi şuraya çocuk kafa attı
Ev çok yedi.
Marked a location.
bana ya.
Awesome.
Beyler girin eve. Evdeyiz. Safe'deyiz.
Alandasınız, yaşayın abim.
Ne çekebiliyorsanız çekin.
Çek. Size bir şey söyleyeyim mi?
Yok hiçbir şey kalmadı.
Bak orada var ya önümde bana o solda Speed sen miydin? Ben flüt sandım seni.
Abi bana çocuk kafa attı ya. Şu an mutladım kafa attı.
Boost lazım.
Anladım anladım.
Boost lazım.
Ben sen orada açaldın diye buraya girdim. İkisi de bana vurdu.
I got supplies.
Boost lazım beyler.
Sıkıntı yok, çok sıkıntı yok. Güzel oyun.
Tepe var.
Beyler eve gelsenize çok rahat bak.
Tepe smoke atıyor hala.
Sağda solda oynamayın bence dışarıda. Eğer yeriniz güzelse sıkıntı yok.
Ha yedi yedi smoke şeyi var. Oğlum bir canı var.
Marked a location.
Oğlum nasıl bayılmadılar lan? Beyler smoke yolu yapıyorlar aşağı doğru.
Bomba atarım smoke yoluna. Sağda araç geliyor senin.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Aferin.
Buggy geçiyor.
Beyler onlar sizde.
Buggy kaldı, smoke kaldı bu arada. Galiba.
Evin canı bir.
Çok iyi evlat, çok iyi
Öldü öldü bura öldü.
Marked a location.
evlat.
Çok iyisin, çok iyisin oğlum.
Aldınız o beni, aldınız o beni. İyi de aldınız bu arada.
Alan önümüz, alan önümüz girdik beyler.
Acele etmeyin. Speed'in arkasına oynayın.
Beş smoke var.
Speed'in arkasına oynayın çocuklar. Ama o
Evet şurayı
Marked a
yamaça yatarsın.
salmamamız lazım. Şu
location.
Şu sol tarafa yat.
üstü. Üstü salmayın bak.
Bekle Ali bekle.
Speed çok açıldın sağa.
Ben bir sağlı oynayacağım bir.
Sağ dolu Speed. Al o kill at.
Çok iyisin oğlum.
Bir daha var abi yanımda.
Patlat arabayı.
Ali info at aracı, neydi atayım?
A
Ne çektim ne çektim? A- şeyde e, ağaçta Salih.
ağaçta ağaçta.
Atladı. Tamam öldü ora.
Öldü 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 öldü.
Tamam çok iyi. Speed'in yeri çok iyi.
Hı.
Araçla girersin Speed sen.
Salih alanda değil mi? Salih
Sol
Nate oluyor.
alanda değil misin?
evim var, sol evim var, önüm alan.
Bulut yatar yine oynarsın. Bak gördün mü, evde sana bakıyor.
Marked a location.
Yok ya.
Biri bayıldı.
Çok iyisin oğlum.
Evin çatısında sağda biri var.
Yakın durmayın, yakın durmayın, yakın durmayın.
Ha, sen mi attın? Smoke mu attı pardon.
Ben şuraya bir smoke, şuraya
Watch out.
Evet evi e, attım.
bir smoke.
Evin üst katı görüyor bu arada net.
Alandasın ama alandasın, hiç acele etme.
Oha drop indi lan havada.
Silahla gez Bulut, silahla gez.
Gel Salih burası safe.
Watch out.
Ama ev görüyor orayı.
Abi üçünüz de alandasınız bak, çok güzel yeriniz. Üç böyle çevreleyin. Çevreleyin, çevreleyin.
Hocam evin duvarına gireyim mi?
Girme girme.
Hangarın.
Bir girme, giremezsin zaten, bakıyor.
Watch out.
Bomba atabilir misin içeri pencerenin ikinci kata?
Abi smoke açılsın deneyeceğim.
Aynen. Atarsan orayı aldın abim. Çok güzel. Gir şimdi evlat.
Burada yaşar. Çok iyi. Bizimkiler de Speed.
Alan bende.
Alan bizimkiler de hepsi önünden koşacak, tamam, unuttur kendini evlat.
Tamam tamam. Okey.
Anladın değil mi? Önünden tıpış tıpış koşacaklar.
Anladım.
Ses vermesen. Çocuklar siz de göstermeyin hiç. Hep size koşacak. Alın lütfen beni.
Bir galiba.
Yani net net e, neyde düşmeyin yeter ya.
Pusun bekleyin. Zaten iki üç takım var orada, birbirine girecek alandan çık.
Çıkarken bomba atacağım ben. Şu buggy'lerin oraya bomba atacağım.
Aynen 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 abicim. Daha süre var. yirmi saniye var.
Acele etmeyin beyler.
Soldan atlayıp oynayabilir bir tanesi.
Ben safe'im Salih burada.
Alperen sen sağına bak da.
Sahibim oynayacak zaten kanka.
Soluna sis atabilirsin oraya.
Okey.
Aynen.
Alperen sağ eğimin. Ben fightlıyor hadi.
Fight atıyorlar ya.
Onlar iki ekip bekle.
At şimdi abi, at şimdi.
Alperen üst katın camına baksana.
At içeri at.
Bir dakika.
Güzel bomba. Öne de at. Gir öne, altına yapış. Altına yapış. Yapış altına evlat. Yapış. Salma onları.
Help!
Biri can alana düşecek.
Helalsin evlat.
Alana düştü. Alana düştü.
Alana düşecek buradalar.
Alana düştü.
Sıkıntı yok, çıkacaklar burada.
Beyler şurada biri smoke atıyor.
Marked a location. Marked a location.
Burada bir kişi tek var bak.
Tamam buraya bakın. Buraya odaklanın önce. Speed'in üstüne odaklanın.
Bir kişi kaldı.
Marked a
Atladı.
Bak soldan geliyor.
location.
Alan dışı soldan.
Çatı var, öldü alana.
Lan vurun lan.
Alana düştü. Alana düştü. Şu
Marked a location.
Biri çek. Helal ya, bu
çok
Helal lan.
kadar ya.
iyisiniz be.
Bu.
Helal size helal.
Buraya odaklan. Orada bir şey yoktu bu arada.
Helal oğlum. Abi.
Adamlar
Abi smoke
Sağ tarafta mı?
lan manyak, soldan yol yaptı onlar.
geldi oradan. Smoke geldi.
Soldan çıkacaktı öbür takım oraya attı. Diyorum
Helal.
Ben ne bileyim abi, ben
ya sana.
Aslanım.
oradan yatıyor zannettim ya.
Aslanım.
Diyorum sana orayı bırakın, speed'e bakın diyorum.
Helal lan, helal oğlum, helal oğlum.
O yerde nakı alabildiniz mi peki?
<laughs>
Nesiniz la siz?
Aldım ben abi, son
We're the
Aldı
anda çektim
best.
Bilmiyorum abi.
valla.
Alperen hepsini yaptı abi. iki, dört,
Elinize sağlık.
Abi çok abi çocuklar ölmedi ya.
sekiz, on iki kill win.
Helal oğlum, elinize kolunuza sağlık.
Lan ben ölmezdim biliyor musun? Vallahi ölmezdim.
Abi orada orada sen hani oynayalım dedin ya.
Abi var ya.
Aha.
Bir anda oynadın ya abi.
Full oynayalım dedim. Ben duvarın arkasındaydım.
Ben karıştırdım. Speed var sandım. Speed bak, Speed'in açıyı bir gör. Ben çıktım. Speed soldan, ben önden yaracaktık orayı. Çok